Geçen gün tam işte İstanbul'a döneceğim. Uçağa bindim. Uçağa bindim, kalkacak. Telefondan bildirim. Binance Floki'yi ve şeyi listeliyor. Pepe'yi listeliyor. Gözümde ilk ne canlandı biliyor musun? Hatta dur tam o sayfayı bulayım. Binance. Binance'in Shiba listelemesi. O kadar saçma bir şeydi ki. Piyasanın en çok hızlandığı zaman. Tamam mı? Bak hatta size göstereceğim. Şu mesaj geldi. 10 Mayıs 2021 öğlen 2'de Shiba'yı listeleyeceğini kararını verdi. O zamanlarda Doge'nin, Moge'nin, Elon Musk'ın en çok popüler olduğu zamanlar, tamam mı? Size şunu göstereceğim bir de onun üstüne. Şuradan bir 19 Mayıs'a gidelim. Aha bak şimdi. Nerede listeledi? 10 Mayıs. Piyasanın pik noktası. 10 Mayıs günü. Şurası. Bitcoin 58 bin dolar. 10 Mayıs'ta Bitcoin Shiba'yı listeledi. Meme coin furyasına girdi. Ardından olanı görüyor musun? 60 binden önce 38 bine düştü Bitcoin. Ardından 30 bine kadar indi. Bak 30 bine kadar düştü Bitcoin. Şu aradaki zaman dilimine bak. 3 aylık 2 aylık bir sürede. Meme coin furyası hiçbir zaman kriptonun işine gelen bir yer olmadı. Haberiniz olsun. Bu beni çok korkuttu. Direkt bu anılarım canlandı gözümde. Benim o bir tane kısa şeyim vardı. Onu izlediniz mi, dinlediniz mi bilmiyorum. Ama o kadar tehlikeli ki. Hem de bu sefer sadece bir tane Shiba'ydı. Şimdi hem Floki'yi hem Pepe'yi aynı anda listeledi. Binance para kazanma peşine girdi yine. Niye bunu yapıyorsunuz? Öyle zaten İlyas, artık değil, hep öyleydi. Ya meme coinler, bu teknolojiyi bekleyen biriyseniz gerçekten hiç önemli değil. Yani gidip gerçekten kırmızıya basmaktan hiçbir farkı yok. Hatta orada kazanma şansınız daha fazla. En azından %50'ler, %48 falan. Burada o da değil.